Arkadaşlar P U B G'de yüklediğiniz zaman, P U B G Mobile yüklediğiniz zaman oyun kaldırmıyorsa ya da bir hata alıyorsanız ne yaparsınız arkadaşlar? Eğer hata alabiliyorsanız şu Google'dan şöyle göstereyim. İlk önce Google'a girin arkadaşlar. Buraya hop şey yazın buraya. Ne biliyor musunuz? En aşağı en aşağı gelin. Burada şey görürsünüz arkadaşlar. Şey onun A P K'sını indireceğiz şimdi. Ne yaparsınız? Böyle değil. Evet. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Ayarlara girelim şeyin. Evet. Şu an arkadaşlar şeyimiz yükleniyor. Bastık, yükleye bastık şu an. İndir de diyoruz buradan. Eh, eğer sizin böyle e, sorun yaşıyorsanız e, P U B G yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, şey yapıyoruz şu an arkadaşlar. Yükleniyor. Eğer sizinki e, Huawei cihazlarınızda uyumlu değilse önce bu uygulamaya girelim. Şu şey var ya, ben e, bununla evet zaten ben açmıştım. Şimdi e, buradan şey dur. Burada hop şey dur. Yazın. Şu an eğer sizinki cihaz uyumlu değilse ne yaparsınız? İyi günler dileriz.